Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenelim ve arkadaşlarımızla paylaşalım. Bugün, yarın ve pazar gününün bütün bankolarını sizler için derledik, topladık. İlk maçımızla başlıyoruz. Çaykur Rizespor beşiktaş karşılıklı gol var. National Porto ilk yarı iki. Valencia Real Madrid maç sonu iki. Vitória Guimarães Sporting Lisbon maç sonu iki. Arkadaşlar oranları yüzde yirmi daha yüksek orandan oynamak isteyen Instagram profilinde link var. Oynadığımız site, milyon çekim yaptığımız sağlam sitedir. Aynı zamanda Telegram'da da paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Antalya Spor, Eyüp Spor bu maçla alakalı görüşümüz karşılıklı gol var. T N S Newton toplam gol üç buçuk üst. Aston Villa Leicester City maç sonu bir. Galatasaray Göztepe maç sonu bir. Samsunspor Trabzonspor karşılıklı gol var. Benfica Braga maç sonu bir. Lille Nantes maç sonu bir. Geçiyoruz pazar günü arkadaşlar, like atmayı unutmayalım. Arkadaşımıza göndermeyi unutmayalım. Kasımpaşa Gaziantep maç sonu bir. Hibernian Rangers toplam gol iki buçuk üst. Fulham Ipswich Town maç sonu bir. Arkadaşlar Telegram ücretsizdir. Mutlaka Telegram'a katılın. Günlük paylaşımlar yapıyoruz sizler için. Angers Brest maç sonu iki. Punjab Kerala toplam gol iki buçuk üst. Celtic Saint Mirren toplam gol iki buçuk üst. Fenerbahçe Hatayspor maç sonu bir. Marsilya Le Havre toplam gol iki buçuk üst. Arkadaşlar lütfen like atalım. Her like bizlere bir teşekkürdür. Mutlaka arkadaşımızla paylaşalım. Sizler için ücretsiz analizlere devam ediyoruz. Dediğimiz gibi oranları yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha yüksek oranlardan oynamak isteyenler Telegram'da zaten paylaşıyoruz oynadığımız siteyi. Sağlam sitedir. Aynı zamanda günün bankolarını, en güzel maçları, aynı zamanda canlıdan da analizler yaparak arkadaşlar canlı maçlarla beraber sizler için paylaşıyoruz. Bu paylaşımların hepsi ücretsizdir. Telegram'a mutlaka buyurun. Videonun açıklama yorum kısmına zaten bıraktık YouTube kanalımızda. Instagram'dan mutlaka takip edin. Linkler hem Instagram'da hem de YouTube kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve paranın altında kalın.